Bu videoda kadınlarla sağlıklı bir ilişki kurmak ve sürdürmek istiyorsanız kaçınmanız gereken 11 önemli eylemi analiz ettim. Bu tavsiyeler kadınlara karşı herhangi bir saygısız davranış veya adaletsiz muameleyi teşvik etmiyor. Aksine samimi ve güvenilir bağlantıların nasıl oluşturulabileceğine dair derin bir anlayış barındırıyor. Bu yanlışlardan uzak durarak gerçek bir ilişkinin, cinsel cazibenin ve uzun süreli romantik tatminin kapısını açmış olursunuz. Her kural ilişkinizin gidişatını şekillendirmede kendi ağırlığını taşır. Derin bir ilişki keşfi yolculuğunun tadını çıkarmak için bu içgörüleri ve yönergeleri keşfetmeden önce zihinsel olarak hazırlanmak önemlidir. Mutlu ilişkiler kurmanın sırlarını keşfetmeye hazır mısınız? Aşağıdaki yorumlara aşk yazın, evrene gereken mesajı iletmiş olacaksınız. Kural 1. Kadınları ilahi bir makam olarak görmemeliyiz. Bu genellikle çekici bir kadını doğaüstü derecede mükemmel, belki bir tanrıça, bir melek veya bir prenses olarak düşündüğünüzde olur. Ancak bir kadına aşırı tapınmak, onu sürekli övmek ve sarsılmaz bağlılığı tasdik etmek, onun size olan ilgisini ve saygısını zayıflatmaktan başka işe yaramaz. Bunun nedeni muhtemelen kadınların genellikle güçlü, kendine güvenen ve bağımsız erkeklere yönelmesidir. Onu ulaşılmaz bir anıtın üstüne koyduğunuzda aslında muhtaçlık ve zayıflığı yansıtıyorsunuz. Onun en büyük ödül olduğu mesajını veriyorsunuz. Bu sizin değerinizi azaltıyor. Eril ve dişil enerjiler arasındaki dengenin kaybolmasına neden oluyorsunuz. Bu, kadının sizi kendine güvenen ve güçlü bir erkek olarak görme yeteneğini kaybetmesine ve kadının sevgisinin yavaş yavaş kaybolmasına neden olur. Bu nedenle kadınların size karşı uyarılmış ve bağlı hissetmelerini istiyorsanız, saygınızı ölçülü, dengeli ve güçlü bir duruşla gösterin. Ancak güveninizi ve bağımsızlığınızı koruduğunuzda o da size bağlanmakla gerçekten ilgilenecektir. Kural 2. Onun tüm görüşlerine katılmayın. Karşınızdaki kadına tutkulu ve arzulu olduğunuzda her fikrine katılmak cazip gelse de bu samimi iletişimi öldürür. Sağlıklı ilişkiler sadece anlaşmak değildir. Her iki tarafın da dürüst ve açık iletişimini içerir. Görüşlerinizi gizli tutarak gerçek yakınlığı engellemeyin. Araştırmalar, özgürce iletişim kuran ve birbirlerine saygılı bir şekilde meydan okuyan çiftlerin daha derin ve tatmin edici bağlantılara sahip olduğunu göstermiştir. Kadınlar kendini tanıyan, zihinsel olarak güçlü bir erkek ister. Savaşçı yapınızda sağlam durun, yürekten konuşun, ara sıra tartışmalara katılın ve karşı çıkan biri gibi tepki vermek yerine tercihlerinizi belirtin. Zorluklar ve çatışmalardan kaçınmak yerine doğrudan yüzleşin.
Bu aktif, iddialı erkeksi enerji, kadınlığı ve çekiciliği teşvik eder. Cesurca karşı çıkarak, farklılıkları kabul ederek ve iddialı davranarak ilahi dişil enerjinin berraklığınıza aracılık etmesine izin verirsiniz. Yapılan hatalar acı gerçekleri beraberinde getirebilir. Kural 3. Erkeksi doğanızı asla bir kadından saklamayın. Kadınlar, erkekliğin gerçek özünü temsil eden erkekleri derinden arzuluyorlar. Ancak modern toplum, kadınları incitebileceği ya da itebileceği korkusuyla çoğu zaman erkeklere bu doğal ışığı gizlemeleri konusunda baskı yapıyor. Ancak bu yaklaşım sonuçta kendi özgünlüğünüzü ve kadınların çekiciliğini azaltır. Kadınlar kendine güvenen, kararlı ve hedef odaklı erkeklerden etkilenir. Unutmayın, parası olmayan erkeği yalnızca annesi sever. Gerçek eril enerjinizi gizleyerek kadınların karakterinizin derinliğini ve gücünü deneyimleme fırsatını inkar edersiniz. Bunu yaparak gerçek ve anlamlı bağlantı fırsatlarını kaçırırsınız. Ancak erkeksi doğanızı benimsemenin, kadınların bakış açılarına saygısızlık etmek veya göz ardı etmek anlamına gelmediğini anlamak çok önemlidir. Bunun yerine doğuştan gelen gücünüze saygı duymak ve onu kendinizin ayrılmaz bir parçası olarak kabul etmekle ilgilidir. Özgünlük ve kararlılık göstererek gerçek karakterinize değer veren kadınları kendinize çekersiniz ve karşılıklı saygı ve anlayışa dayalı anlamlı ilişkiler kurarsınız. Kural 4. İlişkinin ilk aşamalarında kadınlara çok fazla mesaj gönderme. Günümüz dijital çağında kısa mesaj yoluyla sürekli iletişimin cazibesine kapılmak kolaydır. Ancak bu, muhtaç olduğu izlenimini verebilir ve çekiciliği azaltabilir. Kadınlar içgüdüsel olarak hedefleri ve çekiciliği olan, kalabalığın arasından sıyrılan, onlar için özel olarak çaba gösteren erkeklere değer verir. Mesajları aşırı kullanan, her mesaja anında cevap veren, hızlı planlar yapmaya çalışan erkekler, bunun ekran başında kaygılı beklemek dışında yapacak başka bir şeylerinin olmamasından başka bir anlama gelmediğini fark edemiyorlar. Bağımsızlık ve bireysellik kayıplara yol açar. Bunun yerine gerçek yakınlığı teşvik etmek için gerçek hayatta buluşmalar yapın. Dijital iletişimde bilinçli bir kısıtlama sergileyerek gizemli ve çekici bir hava yaratırsınız. Gerçek bir çekiciliği geliştirmek için dijital iletişimde sabırlı ve ölçülü olun. Kural 5. Bir kadının dış görünüşüne aşırı derece iltifat etmek doğru değildir. Bu eylem, duygusal zayıflık uyarılarını ve kendine değer vermekten ziyade onaylanma ihtiyacını tetikleyebilir. Sağlıklı eril enerji genellikle dışarıya doğru yayılır ve içeriden aramak yerine değer katar. Ancak kendine güveni olmayan kişiler genellikle duygusal boşluklarını doldurmak için samimiyetsiz övgüler kullanırlar.
Bu genellikle hassas kadınlar tarafından duygularını manipüle etmeye yönelik boş bir girişim olarak algılanır. Hayranlık da aşırıya kaçtığında çekiciliğini kaybeder. Kadınlar dikkat çekmek için asgari standartları karşılamak yerine oldukları gibi saygı görmeyi ve değer verilmeyi tercih ediyorlar. Bu nedenle güveninizi içtenlikle gösterin ve kadınların kendi değerlerini ifade etmelerine izin verin. Bunu yaparak sadece gerçek kadınları etkilemekle kalmaz, aynı zamanda saygı ve anlayışa dayalı ilişkiler de kurarsınız. Anlamlı ve güvenilir ilişkiler kurmak için samimiyetinizi ve güveninizi geliştirmeye devam edin. Buraya kadar dinlediğin kısmı faydalı buldun mu? Eğer bu videonun sana faydası olduğunu düşünüyorsan, tam şu anda kanala abone olabilir ve videoyu beğenebilirsin. Dilersen dinlediğin kısma kadar olan düşüncelerini yorumlarda bizimle paylaşabilirsin. Abone olduysan hadi devam edelim. Kural 6. Asla bir kadının üzerinize yürümesine izin vermeyin. Kabul edilemez davranışların saygısızlık için emsal oluşturmasına izin vermekten kaçının. Bu, bir kadının net sınırlara sahip, kendine güvenen erkekleri aradığı için çekiciliğini azaltır. Erkeklik, ne zaman net sınırlar koyacağını ve kötü muameleyi tolere etmeyi reddedeceğini bilmekte yatmaktadır. Pek çok erkek çatışmadan kaçınıyor, en ufak bir sevgiyi bile kaybetme korkusuyla kötü muameleye sessizce katlanıyor. Ancak bu sadece kızgınlığı beslemekle kalmıyor, aynı zamanda kendine saygı eksikliğinin de sinyalini veriyor. Hiçbir kadın kendi ayakları üzerinde durmak yerine boyun eğmeye istekli bir erkeği istemez, çünkü bu onları onu kaybetmekten korkan kaygılı bir çocuk gibi hissettirir. Bu nedenle eğer bir kadın size saygı duymuyorsa, özür dilemeden bunu açıkça dile getirmeniz çok önemlidir. Sınırlarınızı belirlemek hayati önem taşır ve başkalarının size nasıl davranacaklarını bilmelerine yardımcı olur. Kötü muameleye boyun eğmeyin. Sağlıklı ve saygılı bir ilişki kurmanın tek yolu budur. Kural 7. İlişkiyi sürdürmek için asla kabul edilemez davranışlara tolerans göstermeyin. Ciddi konuları göz ardı etmek, aşık olma nedeniyle farkındalığın bulanıklaşmasına yol açabilir. Belirsizliğin devam etmesine izin vermek kendi kendine zarar verir. Dişil enerji yalnızca istikrarlı bir duygusal ortamda gelişir. Bir kadının her ihaneti altta yatan olumsuz motivasyonları yansıtır. Bu yıkıcı kalıplar her iki partnerin de en kötü taraflarını ortaya çıkararak toksik bir döngü yaratabilir.
Bir ilişkinin rahatlığı veya uzun ömürlülüğü ne olursa olsun, sınırlar koymanın ve ilkelerinizi ve değerlerinizi ihlal eden davranışları kabul etmeyi reddetmenin çok önemli olduğunu unutmayın. Bir kadın sınırları pişmanlık duymadan aştığında bazı şeyleri bırakmanın zamanı geldi demektir. Kendine saygıyı ve kişisel hakları ön planda tutan bu içgörüler, flörtte başarıyı şekillendirecek derin bir güç taşıyor. Bu nedenle sağlıklı ilişkiler geliştirmek ve özgüveninizi korumak için bu hatalardan kaçınmaya dikkat edin. Kural 8. İlişkinin ilk aşamalarında asla bir kadına bağlanmak için acele etmeyin. Her ne kadar çekim sizi erkenden erkek arkadaş ve kız arkadaş olarak etiketlemeye yöneltse de sabır uzun süreli bir ilişkiyi beslemenin anahtarıdır. Erken bağlılık gereksiz baskı yaratabilir ve doğallığı ve konforu baltalayabilir. Kadınlar kararlılığı ve özgüveni takdir eder. İradenizi sabırla koruyup istikrarlı bir şekilde ilerlemeniz onlara güven verir. Hemen bağlanmak yerine paylaşım ve gerçek bağ kurma yoluyla güvenin ve duygusal bağın doğal olarak gelişmesine izin verin. Kadınsı duyguların hedef odaklı eril enerjiyle yansımasına ve kontrast oluşturmasına izin verirken, kadınsı çekiciliği benimseyin ve değer verin. Gerçek bir ilişkinin organik olarak gelişeceğine ve işleri çok erken zorlamaya gerek olmadığına güvenin. Sabır gelecekte paha biçilmez ödüller getirir. Kural 9. Romantik aşkın misyonunuzu ve hedeflerinizi gölgelemesine izin vermeyin. Sevgilinizle zaman geçirmek önemli olsa da bu, kendi kimliğiniz ve kişisel hedeflerinizden önce gelmemelidir. Kadınlar sadece hayatlarının bir parçası olarak değil, kendini geliştirme ve bağımsızlık için çabalayan erkeklere hayranlık duyuyor. Güçlü, bağımsız ve kendi hedeflerine ulaşmada kararlı bir ortağa ihtiyaçları var. Bu kararlılık, kadınların takdir ettiği iç gücü ve iç huzuru yansıtır. Hedeflerinize bağlı kalarak partnerinize yalnızca hedef odaklı olduğunuzu değil, aynı zamanda net yaşam hedefleri olan biri olduğunuzu da göstermiş olursunuz. İstikrarlı ve hedef odaklı bir erkeğe kadınlar tarafından çok değer verilir. Eğer kendinizi aşka çok kaptırırsanız ve hedeflerinizi ihmal ederseniz, başlangıçta diğer kişiyi cezbeden niteliklerinizi kaybedebilirsiniz. Bu nedenle ilişkide başarıyı garantilemek ve onu tehdit edebilecek tuzaklardan uzak durmak için hedeflerinize odaklanmaya devam edin. Kural 10. Romantik aşkın arkadaşlarınız ve ailenizle olan ilişkileri zedelemesine izin vermeyin.
Aşka dalmışken tüm zamanınızı ve enerjinizi bu ilişkiye adamak isteyebilirsiniz. Ancak diğer ilişkileri ihmal etmek olumsuz sonuçlar doğurabilir. Arkadaşlarıyla ve aileleriyle ilişkilerine değer veren bağımsız bireyler genellikle potansiyel partnerleri daha fazla çeker. Bu, çok yönlü olduğunuzu ve size en yakın olanlar tarafından saygı duyulduğunu gösterir. Romantik ilişkiler ile diğer ilişkiler arasında bir denge sağlayarak partnerinizin saygı duyması gereken standartları ve sınırları iletirsiniz. Bu tutarlılık, kadınları cezbeden iç gücünüzü ve istikrarınızı yansıtır. Arkadaşlarınızla ve ailenizle güçlü ilişkiler geliştirmek, kişisel ve duygusal gelişim için önemli istikrar ve destek sağlamanın yanı sıra romantik ilişkilere zemin hazırlar. Bu ilişkileri ihmal etmek, yalnızlık ve kızgınlık duygularına yol açarak romantik ilişkinizin sağlığını etkileyebilir. Yakın ilişki çevrenizi beslemek ve romantik ilişkilerin yanı sıra bunların sürdürülmesine de öncelik vermek, sürdürülebilir ve anlamlı bir ilişki yaratmak için önemlidir. Yakın ilişkilerin gücü, yaşamaya değer anlamlı ilişkilerin temelidir. Kural 11. Uzun vadeli bir ilişkide başarılı olmanın en önemli sırrı, bir kadını memnun etmek için temel ilkelerden veya kişisel dürüstlükten ödün vermemektir. Körü körüne aşık olmak, onun mutluluğunu sürdürmek için sınırları zorlama veya tacize tahammül etme ihtiyacını hissetmenize neden olsa da, güçlü ilişkiler karşılıklı saygı ve her iki tarafın da kendilerini ayakta tutma becerisi üzerine kuruludur. Eğer bir kadın sizi gerçekten önemsiyorsa, standartlarınıza saygı duyacak ve destekleyecektir. Ancak onun onayını almak için kendinize ihanet etmek, onun onaylanmasının sizin öz değerinizden daha önemli olduğunu ilettiğiniz için olumsuz etkilere yol açacaktır. Talepleri kabul ederek veya manipülatif davranışlara katlanarak, onun sizi kontrol etmek için bu taktikleri kullanmaya devam etmesine izin vermiş olursunuz. Bu da ilişkideki saygının temelini zayıflatır. Bu nedenle ilkelerinize ve değerlerinize sıkı sıkıya bağlı kalın. Çünkü sağlıklı ilişkiler her iki tarafın da yargılanma korkusu olmadan kendilerini ifade etmekte özgür olduğu yerdir. Hayatta tatmin ve doyuma ulaşmak için içsel erdemlere ve öz kontrole odaklanın. Bunlar, samimiyet ve saygıya dayalı bir ilişki kurmak istiyorsanız, bir kadınla asla yapmamanız gereken 11 tavizsiz şeydir. İkinizi de güçlendirecek bir ilişki kurma ve yön bulma yeteneğinize güvenerek flört dünyasına girmeye devam edin. Videomuz burada son bulurken, eğer sizlere bir faydası olduğunu düşünüyorsanız, ailemize abone olup videoyu beğenmenizi isteyebilir miyim? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.